Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Umarım keyifleriniz yerindedir. Harika bir video ile karşınıza geldim. Niyetiniz niyetim olsun, niyetim de niyetiniz olsun. Duru görü hislerim, öngörülerim bakalım sizlere neler söyleyecek. Arkadaşlar iyisiniz değil mi? Bir sıkıntı yok. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Böyle hemen geldim, hazırlandım size yeni videolar hazırlamak için. Tabii çekim aşaması, yükleme aşaması derken biraz vakit alıyor ama olsun. Sizlere ulaşıyorsa ne mutlu bana. Yorum yapan, beğeni atan ve destekleyen herkesten Rabbim razı olsun inşallah. Gönlünüzde ne sıkıntı varsa Rabbim böyle tez vakitte inşirah ferahlığı versin. Ayağınız taşa çarpmasın arkadaşlar. Ayağınız iyi insanlara çarpsın. Kalbiniz iyi insanların kalbiyle denkleşsin. Karşınıza sizi seven, sizi yücelten, aşkıyla, sevgisiyle, ilgisiyle onure eden kişilere denk getirsin. Bu bayan erkek fark etmez. Erkek de sevilmek ister. Bayan da her zamanki gibi duygusal olduğu için biraz daha fazla, yani annelik hormonlarından hamilelik o bu derken arkadaşlar bayanların karşı tarafta çok sevdiği bir arkadaşını bile paylaşamaz. Yani o derecede olan bayanlar da var. Yani her şey böyle aşkla bağlantılı değil. Bir kediyi de çok fazla sevebilir, bir insanı da çok fazla sevebilir, bir çiçeği de çok fazla sevebilir. Erkek izleyenlerim varsa nacizane lütfen ama lütfen sevdiklerinizin kıymetini bilin. Eğer böyle sizden uzaklaştılarsa onları hala suçlamayın. Çok fazla yorumlarda erkek izleyenlerimin giden eşleriyle, uzaklaşan sevdikleriyle hep böyle bir ver yansınları var. Onlar size evlat vermiş olabilir, zamanını vermiş olabilir, size ömrünü adamış olabilir. Yani bayan olduğum için değil de yani bu açıdan yorumları okurken bu açıdan bakmak istedim. Tabii sizin de haklı olduğunuz taraflar olabilir ama nacizane gerçekten çok seviyorsunuz ki çaresiz bir şekilde çare aramaya çalışıyorsunuz. Gitmesini önlemeniz için çok tatlı bir söz, güzel bir söz, küçük bir çiçek yani size bir şey kaybettirmez. Sizler benim ne demek istediğimi anladınız arkadaşlar. Sayfada çünkü böyle elim bir türlü sayfalara gitmiyor. Ben bu enerjiyi hissettim. Doğru muyum, yanlış mıyım bilemiyorum artık. Yorumlarda belirteceksiniz. Bizler birer aileyiz. Sıkıntınız varsa, probleminiz varsa yazın arkadaşlar. Diğer kanalımda da belirttim ben bu durumu. Bugün hani o yazmışsınızdır ama yarınki videoya yetişemezse bile bir sonraki videoya muhakkak ama muhakkak istekleriniz konusunda yetiştirmeye çalışıyorum. O yüzden abone olun diyorum. Abone olun ki böyle her gün yeni attığımız taptaze videolarla karşı karşıya Gelmenizi kolaylaştırmak için arkadaşlar. Hadi bakalım, hepinizi çok seviyorum. Sizlerin de beni sevdiğine inanıyorum. Ama böyle tesadüfen karşınıza da çıktıysam vardır bir hikmeti deyip alın, kabul edin lütfen. Sonuna kadar izlemeyi de unutmayın. Açtım sayfamızı. Hemen böyle bir 3 rakamı, 2 tane 3 çıktı. 17 çıktı. 16 var. 22 var arkadaşlar. Rakamlarla ilgili böyle şunu da size belirtmek istiyorum. 28, 29 var. 36 ve 38, 39 rakamları çok belirgin şekilde görünüyor. Bu arkadaşlar yaşla bağlantılı olabilir. Bu yaşlardaki izleyenlerin biraz daha böyle sükût içinde olmaları, yani sessiz kalmaları gereken bir konu var. Bu konuyla bağlantılı da sessizlik size çok fazla kazandıracağını belirtmeliyim. Ama böyle sessiz olmazsanız, fevrileşirseniz, ses tonunuzda böyle bir yükselme olursa kaybedeceğiniz çok şey olacak. Üzülmenizi istemiyorum arkadaşlar. Şu an çok yanlış bir arkadaşlığınız var. Aslında sizler benim ne demek istediğimi anladınız. Özellikle böyle ilişkisi olan, evli olan ya da nişanlı olan izleyenlerim sanki bulunduğu ortamda huzurlu ve mutlu değil. Arayışları farklı yönde. Ama o farklı yöndeki arayışlar ona hiçbir şey kazandırmayacak. Hani kürkçünün dönüp dolaşacağı yer kürkçü dükkanı derler ya. Sizin için bir zaman kaybı olacak. Bu bayan ve erkek izleyenlerim için hiç fark etmiyor. Yanlış bir bakışmada, yanlış bir buluşmada, yanlış bir konuşmada, yanlış bir ortamda kendinizi bulabilirsiniz. Sizi seven biri var, sizi özleyen biri var, sizi bekleyen evladınız, hanımınız var ya da böyle eşiniz var. Erkek evladınız olabilir. Onların adına yani böyle çok ince bir şekilde düşünüp güzel karar almanız gerekiyor. Bir şekilde ayağınız kaydığı an o arkanızı aldığınız yuvanız olabilir, işiniz olabilir. Kolektife bakıyorum arkadaşlar. Kişiye özel bir bakım değil. Bu yüzden böyle neyi arkanıza alırsanız ayağınız kaydığı an bir daha o arkanızda bıraktığınız, beğenmediğiniz hiçbir şeyi de bulamayacaksınız. Hem yardan hem serden derler ya. Her ikisi de böyle elinizden kayabilir. Çok ama çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çok iyi düşünmeniz gerekiyor. Çok iyi hesaplamalar yapmanız gerekiyor. Ha Hanzade, sana soruyorum. Ben tamam evliyim ya da nişanlıyım ya da erkek arkadaşım var ama ben onun yakın arkadaşından hoşlanıyorum. Ya da yakın çevremde olan başka bir kişiden hoşlanıyorum. Eşimle mutlu değilim, huzurlu değilim. Kendine bakmıyor ya da çok cimri ya da beni önemsemiyor gibi sorularla da bana geleceksiniz. Ben o enerjiyi hissettim sizlerle izleyenlerim ama bir şekilde olduğunuz yerdeki Kişiyle bağınızı koparmanız gerekiyor. Koparmadığınız sürece yaptığınız her şey yanlış arkadaşlar. Yanlış da yanlışı getirecek ve size hiçbir şey kazandırmayacak. Belki şu an bu sözlerim işinize gelmeyebilir, sevmeyebilirsiniz, dinlemek istemeyebilirsiniz ama platonik de olabilir. Lütfen ama lütfen içinde bulunduğunuz durumdan bir an önce sıyrılın. Sizi seven, sizin yanınızdakiler arkadaşlar. Sizi sevmiş ki sizin yanınızda olmuş. Sevseler de sizi bir başkasına bırakmazlardı ya da bir başkasında olmazdınız. Siz zaten hayatınızı bir şekilde idame ettiriyorsunuz. Hayatınızı bir şekilde kurmuşsunuz. Lütfen o emek verip kurduğunuz, karşı tarafın da emekleri dahil arkadaşlar. Yoksa üzerinize kul hakkı da alırsınız. Sebepsizce hiçbir şey yokken kendinizce olağanüstü böyle koyduğunuz, ortaya koyduğunuz durumlar böyle el avuca da gelmeyebilir. Çünkü bu konumda bir şeye prangalı olduğunuz için, bağlı olduğunuz için, sizin yaptığınız yanlış olduğu için arkadaşlar, siz ne yaparsanız yapın, ne kadar haklı olursanız olun, siz hatalı konuma düşeceğiniz için bu savaştan yenik çıkmak ve mağlup çıkmak istemiyorsanız lütfen ama lütfen bir silkelenin. Sizin eviniz var, yurdunuz var, eşiniz var, sevdiğiniz kişi var, size değer veren bir kişi var. Yani siz belki size yeterli gelmiyor olabilir ama böyle bir konumda bir durumu hafife almayın derim. Eğer karşınızdaki kişi evli ise size ben eşimden mutlu değilim gibi söylemleri de bulunuyor. Ben onu da burada görüyorum arkadaşlar. O kesinlikle yalan. Eğer böyle bir durum varsa, eğer siz de böyle bir durumun içindeyseniz zaten sizi bu duruma sokmazdı arkadaşlar. Bugün bunu size yapan yarın başkasına da yapacağı için bu kişi de biraz bir böyle kıvrık, yani bir kuyruk var, kuyruk dalgalanıyor arkadaşlar. Yani böyle çok dürüst, mert bir insan olmadığını ben hissettim. Çok da fazla lafına itimat etmeyin. Size yalan söylüyor. Bu kişinin isminin içinde A olabilir, H olabilir, M olabilir, E olabilir, T olabilir arkadaşlar. K, Y, M, Z harfi de olabilir. Bu kişi bildiğin böyle bunu böyle kendine bir meslek edinmiş olabilir ya da böyle egosunu, duygularını tatmin ediyor olabilir. Bu kişiden uzak durun. Belki bir sanal ortamda tesadüfen karşılaşmış olabilirsiniz. Ya da böyle bir arkadaş topluluğunda olabilir. Ya da böyle çalışırken ya da böyle bir şekilde tesadüfi bir şekilde de tanışmış olabilirsiniz.
Size hiçbir şekilde iyi gelmeyecek arkadaşlar. Siz aslında size böyle bir tarih vermek gerekirse beşli bir vade içinde her şey bambaşka olacak. O içinde bulunmadığınız ortamı beğenmiyorsunuz ya, böyle şu beşli bir vadeyi bekleyin. Belki bu falı izledikten 5 gün sonra ya da 15'inde olabilir arkadaşlar, ya da 5 hafta beşli bir vade içerisinde o beğenmediğiniz ortamı bile böyle arayabilirsiniz. O kadar güzel bir süreç, o kadar güzel bir durum söz konusu olacak ki ya ben iyi ki durumumu bozmamışım, halimi vaktimi bozmamışım, buna da şükür diyeceksiniz. Bazı konularda acele etmemeniz gerekiyor siz değerli izleyenlerim. Kaybettiğiniz ne var? Bir şey kaybetmişsiniz arkadaşlar. Bir şey kaybedilmiş. Arıyorsunuz böyle fıldır fıldır. Bir şeyin içinde arkadaşlar bu. Hanenin içinde, bir şeyin içinde bulacaksınız ama böyle hemen anında da olmayabilir. Sanki böyle bir cebin içinde olabilir. Yani çıkarmışsınızdır, cebinize koymuşsunuzdur. Buna bir bakın derim. Bir şey de gizlenmiş, böyle kare bir şeyin içinde kalmış. Cep olabilir. Bilemedim, kare bir cüzdan olabilir. Yine de bir bakın derim. Yani çok manevi değeri yüksek olabilir ya da maddi değeri yüksek olabilir. 21 gün içerisinde arkadaşlar bir misafirlik ya da bir konuyla alakalı bir durum söz konusu. Bu durumla da alakalı güzel bir süreç ilerlenecek. Güzel bir temiz kalabalık var çünkü. 94 doğumlular, özellikle erkek 94 doğumluların bir ilişkiye başlama gibi bir durumu da olabilir. Ya da bu ilişkiyi güzel bir şekilde bağlama da olabilir arkadaşlar. Yani nişanlıdır, evliliğe gidebilir. Yani bir düğün hazırlığı içerisinde de olabilir. Böyle bir anda her şey patır patır çözülecek ve olacak. 94 doğumluların gösteriyor arkadaşlar. İsminde İ harfi tanıdığınız biri var mı arkadaşlar? Varsa sağlıkla alakalı böyle beklemediği, ummadığı bir sağlık problemi olabilir. Yani ummadık bir anda böyle onun sağlıkla ilgili bir sınavını duyabilirsiniz. Yani derken ufak, işte başım ağrıyordu, kulağımla bir sıkıntı yaşadım. Ben tabii çok kötü ihtimal vermiyorum arkadaşlar. Sürekli böyle kendini yorgun hissediyordur. Kalple alakalı bir durumu vardır. Yani böyle ameliyatlık bir durumu yokken kendi böyle bir ameliyatın içinde de bulabilir arkadaşlar. Ama onun için hayırlı olacak. Sakın üzülmeyin. Ya işte ameliyat oldu diye böyle bir ağlayabilirsiniz. Belki böyle bir Sağlık problemiyle sınanıyor da olabilir. Çok fazla da şey yapmayın çünkü üzülmeyin. Onu da o duruma sokmayın. Onun için hayırlısı bu. Yani sanki böyle bir erken tedaviymiş gibi olacak arkadaşlar. İyi ki de o durum patlak vermişti. Bak işte biz başka tarafından sıkıntı olduğunu gördük diyeceksiniz. Bu da bir nebze olsun. Yakınınız için ya da tanıdığınız kişi için, bu da siz de olabilirsiniz. Yani hayırlısı arkadaşlar. Hani her şer bir hayır doğurur ya. Burada da öyle bir durum söz konusu olacak. Bağlayamadım bir türlü. Çünkü karşımdaki yazıya odaklandım. Arkadaşlar evinizde böyle size cehennem hayatı yaşatan biri var. Bu cehennem hayatı yaşatan kişinin bir sınavı olacak. Felaket. Öyle bir sınavla uğraşacak ki ya ben ettim sen etme diyecek ya, bilmiyorum. Yalnız gül ağacı, etrafınızda gül ağacı var mı? Gül ağacı derken hani cümleyi kuramadım. Gül ağacı yazıyor burada da. Şöyle bir şey diyeyim. Etrafınızda ya da bahçenizde olabilir, kapınızda olabilir, saksınızda olabilir. Ya da size birisi böyle çiçekli bir hediye getirdi mi? Onun enerjisi hiç iyi değil arkadaşlar. Böyle koyu bir renk, kırmızıyla pembe gibi. Yani böyle bir yavru ağzımsı gibi bir renk gibi durmuş ama tabii kitap çok net vermeyebilir bu resmi. Ama sizin evinizde belki kuruttuğunuz bir çiçek de olabilir. Anısı hatırası vardır. Onu kendinizden uzaklaştırın. Enerjisi hiç iyi değil. Hiçbir şekilde iyi olmayan bir enerjiye sahip arkadaşlar bu çiçek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 arkadaşlar. Şimdi ben bu sayıyı sayarken içinden 4'ü tutan, 5'i tutan, 7'yi tutan izleyenimin evle alakalı niyeti, dileği gerçekleşecek. Yani hep böyle evle alakalı söylemleri, istekleri var. Bununla alakalı istekleri gerçekleşecek. Ben şimdi size sayı tutun demedim. Çünkü ben 1, 2, 3, 4 derken böyle siz de bana konsantre olmuş bir şekilde dinlediniz ve elbette ki o rakamlardan birini, size yakın olan rakamları geçirdiniz. Bunların içinde söylediklerim de varsa aldım, kabul ettim, şifam olsun diyerekten yazabilirsiniz. Mesajlarınız çok güzel geliyor, görüyorsunuz. Ben de o mesajlara biraz karşılık vermek istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi davranın, olur mu? Hoşça kalın.